üç Eylül iki bin yirmi beş günü saat yirmi civarlarında e, cep telefonlarında, sanırım sadece Android'lerde, Apple sistemlerde şu anda bilgim yok. E, İş Bankası uygulaması, L C W iki iki, Fenerbahçe uygulaması ve Domino's uygulaması yüklü olan telefonlara No System is Safe, yani hiçbir sistem güvenli değildir diye bir bildirim geldi. Ben geçmişten açtım şu anda, bildirim geçmişinden görüntülüyorum. No System is Safe. Yani hiçbir sistem güvenli değildir diye bir bildirim geldi. Üzerine tıkladığınızda o uygulama hangi uygulama yüklüyse ona gidiyor. Mesela ben de Domino's yüklüydü. Bastığımda Domino's uygulamasına gidiyor ve şu görselle birlikte geldi. Bu görselle birlikte geldi. Bu görsel Who I Am diye bir film vardı biliyorsunuz. Who, who am I? Ben kimim diye bir, bir, e, film vardı. Hackerlık, hack üzerine bir film. O filmin, e, afişlerinden, görsellerinden birisi. Hatta bu da o filmin bir, e, sloganıydı. O filmde herkese gönderilen, dünyadaki o küresel felaketten önce herkese gönderilen bir bildirimdi bu da. Onu sanırım canlandırmak istemişler. Ama şu anda görünen sadece Türkiye'de bu dört tane uygulama küresel çapta bir şey değil. Ama yine de benim yaptığım araştırmalarda, e, Endonezya'da Telkomsel diye bir uygulamayı kullanan Endonezyalıların telefona da bu bildirim gitmiş. E, uygulamalar hacklenmiş görünmüyor. Uygulamaların kullandığı ortak bildirim sistemi hacklenmiş gibi görünüyor ama şu anda kesin değil. Kesinleştikten sonra, ki bu firmaların hiçbiri şu ana kadar bir açıklama da yapmadı. Henüz bir saat oldu, bir açıklama da yapmadılar. Ge-, e, kesinleştikten sonra, netleştikten sonra olay bir açıklama yapılırsa yine bir video daha atacağım. Ama şu anda uygulamaları kaldırmanız veya şifrenizi değiştirmeniz gerekmiyor. Çünkü uygulamalar hacklenmemiş. Uygulamaların bildirim sistemine bir şekilde ulaşmışlar ve No System is Safe diye bu görselle birlikte herkese bildirim gönderdiler bu uygulamaları kullananlara Türkiye'de ve Endonezya'da. Sıkıntılı bir durum yok ama tabii ki takipteyiz. Herhangi bir gelişme olursa paylaşmaya devam edeceğim. Bu tarz videoları izlemeye devam etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.